Zinda, iki ece Mehmed'im lafta Baba katiliyle baba bir safta Bir de geri adam boynunda yata Halimi düşünüp yanma Mehmed'im Kavuşmak mı belki daha ölmedim Avlu bir uzun yol tuğla döşedim Bin yıllık konak Ne ayak dayanır buna Ne tırnak Bir alem ki gökler boyu içinde Akıl olmazların zoru içinde Üst üste sorular Soru içinde Düşün mü konuş mu Sus mu Unut mu Buradan insan mı çıkar Tabut mu bir idamlık Ali vardı. Asıldı, Kaydına düştüler, mühür basıldı. Geçti gitti bir kaç günlük basıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil. Bahçeye gittim, üç beş karanfil. Müdür beyler dinler, bugün maruzat. Çatıp kaş, hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş. Kim eder azat? Anlamaz yazısız, pulsuz dilekeceğim Anlamaz ruhuma geçti bileceğim. Saat beş dedi mi? Bir yırtıcı zil. Sayım var mantada hizaya dizi. Tek kekür içinde yazıl ve çizil. İnsanlar zindanda birer kemiyet. Urbalarla kemik, imtihanlarda et. Somur tuş ki bıçak, nara ki tokat. Zip dolu gözlerde, karanlık kat kat. Yalnız seccademin yönünde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem. Öp beni alnımdan. Sen, sen öp seccadem. Çaycı, getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim, Senelik paydan, zindanda dakika, farksız diraydan, karıştır çayını, zaman ersin, köpük köpük, duman duman ersin. Peykeler, duvara mıhla peykeler, duvarda başlardan yağlı lekeler, gömülmüş duvara baş baş gölgeler, duvar katil duvar. Yolumu biçtin. Kanla dolu sünger beynimi içtin. Sükut kıvrım kıvrım. Uzaklık uzar. Tek nokta seçemez dünyadan nazar. Yerinde mi acep? Ölü ve mezar. Yeryüzü boşaldı. Habersiz miyiz? Güneşe göç var da kan biz miyiz? Ses de Demir ve ekmek demir İstersen demirde Bu hali kemir Ne gelir ki yerden Kader bu emir Garip pencerecik Küçük daracık Dünyaya kapalı Allah'a açık Dua Dua Eller karıncalanmış Yıldızlar avuçta Gök parçalanmış yoncalanmış bir soluk, bir tütsü, bir uçan bu iplik ki incecik örer boşluğu. Ana rahmi zahir şu bizim koğuş, karanlığında nur yeniden doğuş. Sesler duymakta yok, davran ve boş. Sen bir nefsin, yükü ağırdır dedim. Kalk ayağa, Dik doğru ve sevin. Mehmed'im sevinin başlar yüksekten ölsek de sevinin.